altı Şubat depreminden sonra on bir ilde çalışma hayatına atılan toplum yararı programları içerisinde istihdam edilen birçok personelimiz birinci etap on dokuz Mayıs, ikinci etapta otuz Haziran'da görev süreleri doldu. Daha önce dokuz aylık bir uzatma işlemi yapılmıştı. Şimdi depremzede olan bu yurttaşlarımız evlerini geçindirebilmek için yeniden bu işe ihtiyaçlarının var olduğunu bize dile getiriyorlar. Evlerini geçindiren, çocuklarına bakan bu yurttaşlarımız için kadro istiyorduk ama gördük ki bugün on dokuz Mayıs'ta görev süreleri dolmuş ve iş akitleri sonlandırılıyor. Biz buradan bakanlığa sesleniyoruz. Bu yurttaşlarımız konteyner kentlerde, kaymakamlıklarda, idari kurumlarda ne iş verildiyse gerçekten yaptılar, canla başla çalıştılar. O bakımdan bu sürenin tekrar devam etmesini ve T Y P dolayısıyla çalışan bu emekçi arkadaşlarımıza kadro verilmesi için taleplerimizi yineleyeceğiz.